Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Muslera'nın yerine gerçekten mükemmel bir kaleci daha aldı gündeme Galatasaray. E, kolay bir transfer değil ama gündemde olduğunu söylemek istiyoruz. E, ön libero konusunda ısrarını sürdürüyor Galatasaray o oyuncu için. Ve yine e, sol bek konusunda iki tane oyuncu gündemde. Diyeceksiniz ki işte Evren Eren var, bir de Jakobs var. Yani mümkün olsa Jakobs'un sekiz milyon euroluk bonservisinden çıkmak istiyor Galatasaray. Orta sahaya bir milli oyuncu gündemde, onu da söyleyelim ve eğer Osimhen giderse Osimhen etkisi oluşturacak bir santrofor transferi için de çalışmaların devam ettiğini söyleyelim. Başlıkları söyledik. Galatasaray yorumlarınızı okuyorum gayet net bir şekilde. Orada söylediğiniz Şampiyonlar Ligi kadrosunun kurulmasını istiyorsunuz. Osimhen kesinlikle kalması lazım diyorsunuz. Muslera'nın yerine gelecek kaleci, hatta bazı arkadaşlar bir yıl daha kalsın diyorlar. Gelecek kaleci kesinlikle yerli olmasın, bir yabancı kaleci gelsin. Bizde yabancı kaleci geleneği daha yoğun diyorsunuz. Hepsini okuyorum. Ee, çok teşekkür ederim yorumlarınızın devamını bekliyorum. Ayrıca tabii ki beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Milli maç bitti. üç sıfır kazandık. A ligine yükseldik. Tabii bu maçta Galatasaray adına sevindiren gelişmeler vardı. Bir hayli sıkıntılı sürecin ardından işte Sallai'nin Macaristan adına sakatlanması, Yunus Akgün'ün, Kaan Ayhan'ın Türkiye milli takımında sakatlanması gibi gibi işte birçok sorun vardı. Ama bu kez Galatasaray taraftarını, Galatasaray camiasını, hatta Okan Buruk'u mutlu eden bir taraf var. Barış Alper oyuna girdi? Bu ne demektir? Bu şu demek, yani sakatlıkla ilgili çok ciddi bir sıkıntı yok. Onda da bir şüphe vardı. Hatta şöyle söyleyelim, maçın iyi oyuncuları arasında Abdülkerim Bardakçı var. Gol attı. Gol atarken de asisti Barış Alper yaptı. Böyle bir avantaj var ve Evren Eren Elmalı yani diyor ki yani ben gerçekten çok özel bir sol kenar oyuncusuyum diyor. Ama her şeye rağmen bir Bir sol bek arayışı Jakobs'un yerine devam ediyor. Ondan da bahsedeceğiz. Milli takımda görev alan Galatasaraylılarla ilgili bilgileri aktardıktan sonra hemen dönüyorum. Yunus Akgün'le ilgili bir sıkıntı var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yunus Akgün henüz sözleşmeyi imza atmadı, ikna da olmadı. Galatasaray ondan yirmi milyon euro bekliyor. Oysa on bir milyon euroya çıkış maddesi var. E, bu sezonda Avrupa'da çok iyi iş yaptı. Acaba bir böyle bir tehlike var mı diye bir sıkıntı olduğunu söylemek isterim. E, bakalım göreceğiz. Henüz şu anda anlaşmış değil. Ee, şöyle söyleyelim, Frankowski e, Polonya'da da fırtına gibi esti. Litvanya'yı bir sıfır yendikleri maçta sol kanat oynadı. Yani de, geldiği gün söylemiştim, bazı arkadaşlarımız yorum yazmıştı. Sen sağ bek diyorsun, o sağ bek değil, sağ ön oyuncusu, sol ön. Onun çok pozisyonlu oyuncu olduğundan bahsetmiştim. Mükemmel bir performans sergiledi. İsterseniz onları söyleyeyim. E, mükemmel performansını. yedi nokta üç rating yaptı. Topla seksen dokuz kez buluştu. ellide kırk üç e, isabet yaptı. E, anahtar iki tane pas attı. Şut engellemesi bir, top çalması dört, uzun toplardaki isabeti üçte iki, hava topunda ikide bir ve ikili mücadelede de altıda dört. Yani Frankowski gerçekten parlayan bir görüntü sergiledi. Bunu da özellikle vurgulamam gerekiyor. Ve şöyle devam edelim şimdi. Bunun dışında neler var onlardan bahsedeceğim. Ee, Igor Tudor'dan bahsedelim. Galatasaray'da çok iyi zamanlar geçirmemişti. Juventus'un teknik direktörü oldu. Ee, bu acaba iyi mi kötü mü? Osimhen'le ilgili bir can sıkıcı durum oluşturur mu? Ama dün söylemiştim zaten. Ee, Osimhen'e e, Napoli başkanı vermek istemiyor. Yani ben niye rakibime vereyim diyor. Yurt dışına gitsin başka takıma. Bu da Galatasaray'ı biraz umutlandırmıştı. iki bin on yedide Ee, Igor Tudor Galatasaray'da görev yapmıştı. Bunu vurgulayarak devam edelim. Şimdi Barış Alper'le ilgili de bir bilgi verelim. yirmi beş yaş ve altı oyuncular arasında Avrupa'da en fazla skor yapan oyuncular sıralamasında Barış Alper beşinci sırada yer alıyor. Bu da önemli. Barış Alper için de sizler de yazıyorsunuz genelde. Ya kırk milyon euro verilmez, olmaz falan diyorsunuz ama kırk milyon euro değil, ama Galatasaray'ın da şöyle bir planı var. otuz beş milyon eurodan aşağıya Barış Alper'i bırakmayacağız diyorlar. Bekleyelim, görelim. Gelin şu sol bek konusuna, yani sekiz milyon euroluk Jakobs'un satın alma opsiyonu ki sakatlığı düzeldi. Bakalım bundan sonra neler olacak. Ama Galatasaray o mevkiyi boş bırakmak istemiyor. İki önemli oyuncuyla teması yoğunlaştırdı. Bunlardan bir tanesi zaten Türkiye'de çok sık gündeme gelen bir oyuncu. Sizlerin de bildiği bir oyuncu. Estadio Deportivo'nun bilgisine göre Tottenham'lı Sergio Reguilon şu anda Galatasaray'ın gündeminde olan oyuncu. Zaten dönem dönem yazılıyor. Hatta Beşiktaş'a da yazıldığını söyleyelim ama Galatasaray onu mu alır? Bir tecrübedir tabii. Yoksa e, yeniden e, gündeme aldığı Maxim de Cuyper'i mi alır? Bence sanki Maxim de Cuyper daha öne çıkmış gibi görünüyor. Sol bek oynadı. Yanılmıyorsam bu sezon sekiz kez Şampiyonlar Ligi'nde forma giydi. E, Haziran iki bin yirmi sekizde sözleşmesi bitiyor ama bu sezon oynadığı maç sayısı kırk üç, üç golü altı asisti var. Ama tabii Aston Villa'nın da istediği bir oyuncu. Hani Galatasaray eğer Maxim de Cuyper derse ve alırsa bence daha akılcı bir iş yapmış olur. Bunu söyleyelim. Kime göre? Sergio Reguilon'a göre. Çünkü oyun ritmini kaybeden bir oyuncu olduğunu söylüyorum. Tabii ki bu bizim kararımız. Sonuçta yöneticilerin kararı bambaşka olacaktır. Granit Xhaka'dan bahsetmiştim. Onun için bir seferberlik yapıyor. Bir e, ön libero olarak gerçekten çok etkili olabilir. Diyeceksiniz ki ön libero mu lazım? Evet, lazım ön libero. Neden lazım? Çünkü e, Güney Amerika'da çok e, sıkça kullanılmaya başlandı Torreira'nın gideceği haberi. İşte buna tedbir almak için bu e, önlemi oluşturmak gerekiyor. E, tabii ki Granit Xhaka bu konuda Leverkusen'in şampiyonluğunda da çok etkili olan bir oyuncuydu. Galatasaray'ın onun için gözden çıkardığı e, ücret on beş milyon euro. İsviçreli oyuncu, Arnavut asıllı aslında. on beş milyon euroyu gözden çıkardı ama üç buçuk yıllık sözleşmesi olduğu için bu rakamı kabul ederler mi bilmiyoruz. Ama gelelim milli takımdan oyuncuya, Salih Özcan. O da bir ön libero ve e, Macaristan maçının ikinci yarısında oyuna girdi ve bayağı da etkili bir oyun oynadı. Salih Özcan zaten daha önce de Galatasaray'ın gündemindeydi. E, Dortmund onu serbest bırakacak, yani daha doğrusu gitmesine izin verecek. Beşiktaş'ın da devrede olduğu bir oyuncu ama Galatasaray'da bir öncelik sağlayabilir. Şampiyonlar Ligi nedeniyle böyle bir durumdan bahsedebiliriz. Onu da bir yere yazalım. O da önemli bir nokta diyelim. Evet, şimdi şöyle devam edelim. Ee, bir enteresan gelişme var. Ee, ondan bahsedeceğim. Hemen hızlanalım. E, Muslera eşyalarının bir kısmını topladı. Onun yerine dört beş kaleciyi sizlere söylüyoruz. Ee, bir gündeme gelen bir kaleci daha var ki kamuoyunda çok seslendirildi. Ee, İspanyol basını da çok seslendiriyor. Ukraynalı kaleci Andriy Lunin e, Real Madrid'de oynuyor ama tabii orada Courtois'nın oynaması nedeniyle çok fazla şans bulamıyor. Ukrayna milli takımının da e, kalecisi olduğunu söyleyelim. bir doksan bir boyunda bir kaleci. E, güncel piyasa değeri yirmi milyon euro. iki bin otuza kadar sözleşmesi var. E, onu söyleyelim. iki bin on sekizden beri Real Madrid'de e, ama e, Galatasaray kaleyi riske atmak istemiyor. En güçlü isim üzerinden devam ediyor ama gündeme geldiği için Andrei Lunin'i de ben sizlerle paylaşmak istedim. E, onu da vurgulayalım. Ve gelelim e, iki tane e, transfer konusuna. Bunlardan bir tanesi Ryan Rocha. Şimdi Ryan Rocha e, kim? E, Brezilya yirmi bir yaş yirmi yaş altı milli takımında tam on kez forma giymiş, iki gol atmış bir oyuncu. E, scout ekipleri e, bulmuş oyuncuyu. Scout ekipleri e, otuz bir Aralık'ta sözleşmesi sona eren bu oyuncuyu bulunca Galatasaray kime sormuş? Cassio Lincoln'e, eski oyuncusuna. O da onay vermiş. Şu an için transfer edilirse üç buçuk dört milyon euroluk bir teklif Galatasaray yapacak. Yoksa zaten otuz bir Aralık'ta, yani sezonun ortasında sözleşmesi bitiyor. Galatasaray Scout ekibinin, bir kez daha söylüyorum, bulduğu bir sağ kanat oyuncusu, sol ayaklı bir sağ kanat, geleceğe de yatırım yapılacak bir oyuncu. Peki Osimhen kalacak, kalacak, kalacak. Beklentilerimiz bu doğrultuda. Peki ya giderse? Onunla ilgili de bir isim daha gündeme geldi. Hemen söyleyelim. Darwin Núñez'den bahsediyoruz. yirmi beş yaşındaki Uruguaylı santrofor için Muslera ile bir görüşme yaptığını söyleyelim. E, gönderilecekler listesine kondu Liverpool'da. E, iki bin yirmi ikide Benfica'dan seksen beş milyon euroya alınmıştı. Tabii ki böyle bir oyuncuyu e, satın almak kolay değil. Tıpkı Osimhen'de olduğu gibi bir kiralama formülü üzerinde duruluyor. kırk dokuz maç, yedi gol, yedi asist ama Liverpool neden bırakmak istiyor? O da bir soru işareti. Onu da hemen yanına ekleyelim. Evet, Galatasaray'ın gündemini sizinle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.